Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çilek fidelerimiz satılıktır. Reçelle gayet güzel şekilde satışı, parakende satışa iyi gelen şireli, şiresi iyi olan çilek fidelerimiz mevcuttur. Artık sezonu 3 hafta kaldı kapatmamıza. Şu anda çilek fidesi satışlarımız başlamıştır. Herkese duyurulur. İsterseniz yüzden siparişinizi verin sonbahardan. İlkbaharda alın. Mart ayında isterseniz şimdi sökelim. Ekin, uyutun, ilkbahara hazır olsun. Evet. Gördüğünüz gibi çilek şu anda tekrardan çiçeğe inmeye başladı. Gayet güzel çilek fidesi.